yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü bütün ülkede olduğu gibi Tekirdağ ilinde de çeşitli etkinliklerle kutlandı. Tekirdağ Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde de iki genç öğretmen Öğretmenler Günü'nde meslek yeminlerini ederek göreve başladı.
Tekirdağ İl Merkezi Süleymanpaşa ilçesinde yer alan Tekirdağ Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde yüzü aşkın öğretmen toplantı salonunda bir araya gelerek günün anlamını yaşadılar.
Milliyetçiliğine,
Türk milliyetçiliğine
sadakatle bağlı kalacağıma,
sadakatle bağlı kalacağıma,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını
milletin hizmetinde olarak,
milletin hizmetinde olarak
Öğretmenlik mesleğine yeni başlayan iki genç öğretmen meslek yeminlerini al bayrağa el basarak gerçekleştirdi.
Uygulayacağıma, Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi
Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip,
ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup,
koruyup,
Öğretmenlerin bayrağa el basarak yemin etme töreni duygulu anların yaşanmasına sahne oldu.
bunları davranış halinde göstereceğime,
bunları davranış halinde göstereceğime,
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.